İstanbul'da nefes kesen bir dilenci operasyonu vardı. Zabıta ve polis tek tek metrobüs duraklarını gezdi. Neredeyse bir metrobüs dolusu dilenci yakalandı. Saldırganlar, dilenciler pişkinliği de elden bırakmadı. Hepimizin kimlere para verdiğimizi bir kez daha dikkat etmemiz gerektiğini gösteren bir haberi izliyoruz şimdi.
Kaçıyor şu anda, kaçıyor, kaçıyor. Günde ne kadar kazanıyorsunuz?
Senin ağırlığın kadar.
Ne yapıyordunuz burada?
Herif arıyordum burada.
Efendim?
Herif arıyordum.
Herif mi arıyordunuz?
Bilmem öte git.
Siz dilenmiyor muydunuz? Gerek yok. Kırarım. Saldıramazsınız mikrofonla. Hem saldırdılar hem de utanmazlığı ele alıp işi pişkinliğe vurdular.
Ne yapıyordum? Oturdum dileniyordum.
İyi para var mı?
Var, sen de dilen.
Metrobüs duraklarını mesken edinen dilenciler işte böyle yakalandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri ve İstanbul Emniyeti Çocuk Şube ekipleriyle birlikte ortak bir operasyon başlıyor şimdi. Dilencilere yönelik operasyon. Günde ne kadar kazanıyorsunuz?
Senin ağırlığın kadar.
Az önce telefonla konuşuyordu. Yakalanan dilenciler birbirleriyle iletişime geçiyor ve oldukları yerden uzaklaşmaya çalışıyorlar ama ekipler yine müdahale etti.
Hırsızlık yapmıyor.
Kaç yıldır dileniyorsunuz?
Doğduğumdan, bebekliğimden beri.
Allah rızası için veren veriyor, vermeyen işine bakıyor.
Bakın bir dilencinin üstünden bu kadar para çıktı.
Çay bardağı, karton çay bardağının içinde.
Operasyonda bu gedikli dilenci de yakalandı. Namı diğer binbir surat Bengü. Bazen makyaj yapıp temiz elbiselerle dileniyor, bazen de yırtık kıyafetlerle. Kaç kere yakalandınız dilenirken?
Sayısını bilmiyorum.
Bazen şehrin muhtelif yerlerinde böyle lüks mekanlarda giyim tarzı da değişebiliyor.
Anneme söyleme ne olsun, annem duyacak amirim.
Yakalananlardan birinin üstünde özel güvenlik montu var. Metrobüs duraklarına dikkat çekmemek için giyiyorlar.
İnşaatta çalışıyorum, inşaatta.
Sadece klasik yöntemle dilenmiyorlardı. Bazıları dikkat çekmemek için temiz kıyafetler giymişti. Sinyalcilik olarak bilinen taktiği uyguluyorlardı. Yolda kaldım param yok diyerek para toplayanlar da yakalandı. Kendilerinin dilendiği yetmezmiş gibi bir de çocukları duygu sömürüsüne alet ediyorlar. Özellikle metrobüs üst geçitlerinde. Çocuklar genelde metrobüsün içinde böyle akordeon çalarak dileniyor. Zabıta da bunları aldı şu anda. Topladı bir yerde.
Yabancı uyruklu bunlar genelde.
Bakın bir metrobüs dolusu dilenci var şu anda.
Senin ya, senin burada ne işin var?
Koruyun.
Ben amcanın.
28'i yabancı uyruklu, 37 çocuk ve 14 yetişkin yakalandı. Yetişkinlere Kabahatler Kanunu'ndan 204 liralık para cezası kesilecek. Cezayı ödeyebilecek misiniz?
Öderim ben.
Dilencilikten kazandığınız parayla mı?
He.